Herkese merhabalar. Kocaeli Başiskele Bahçecik bölgesinde satılık dört artı bir villa, iki yüz yirmi metrekare, üç tuvalet iki banyo. Bahçemiz şu köşeden başlamakta. Öbür e, Leylandilere kadar gitmekte. Villamızın, villamızın dış görüntüsü. Otoparkımız mevcut, yüzme havuzu mevcut. Açık kapalı yüzme havuzu mevcut site içerisinde. Bahçe terasımız. Salonumuz, şömine mevcut. Villanın dekorasyonu tamamıyla yenilendi. Zaten yeni villa, kendi tarzına göre yenilemişler. Tavan aydınlatmaları, duvar kağıtları.
سيسمح للقوات المسلحة الروسية بالتقدم وشن هجمات نحو
Lüks villa.
الأوكراني. هذا من جهة.
Villamızın girişi, asıl ana kapımız burası. Kombi alanımız, buzdolabı alanı, mutfağımız. Giriş katta bir adet tuvalet mevcut. Villamızın girişi. Üst kata çıkıyorum. Temiz villa, satılık, hiçbir masrafı yok. Ana yatak odamız. Yatak odamız gayet geniş, kullanışlı, dekoratif. Eşyalı opsiyon da düşünülebilir satılık olarak. Dolap alanı. Şu kapının arkasında dolap var. Diğer çocuk odası. Üçüncü odamız. Diğer çocuk odamız. Genel banyo tuvalet. Makine alanı. Duş alanı. Tuvalet alanı. Üçüncü kata çıkıyorum. Burada bir adet küçük salon gibi bir alanımız var. İsterseniz giyinme odasına da çevirebilirsiniz. Tavan yüksekliği e, yaklaşık iki nokta sekiz metre. Gayet yüksek. Diğer yatak odamız. Burada bir adet terasımız mevcut. Yine dizayn bu şekilde. Gayet güzel e, duvar kağıtları beğenmişler. Burası ebeveyn banyo, tuvalet, duş alanı, klozet ve lavabosu. Detaylı bilgi için iletişime geçebilirsiniz WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden.